Mahkeme başlıyor. Buyurun.
Karar. Gümüş Şadoğlu'nun tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Allah'ım her şey bitti, geride kaldı.
Kurtuldu Gümüş ablam.
Hadi gözümüz aydın.
Evet canım. Bundan sonra mutluluğumuzu kimse bozamaz. Hem de hiç kimse.
Abla geçmiş olsun.
Canım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Anneanne.
Yavrum benim, bahtsız yavrum.
Ya anneanne lütfen öyle deme. Ya kurtuldum işte. Hadi sil gözyaşlarını lütfen.
Tamam, güzel. Tamam. Canım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol dedeciğim.
Ağlama nineciğim, geçti artık.
Doğru kızım, doğru.
geçti Geçmiş olsun.
Sağ ol
Çocuğum. Canım.
Gel buraya. Çok özledim hepinizi.
Oh be, çıktın sonunda ya.
Rukiye, Orhan, hadi bir an önce eve gidin siz. Akşam için hazırlık yapın.
Tamam Şeref anne, sen merak etme.
Hadi Rukiye yürü.
Hadi bakalım. Bir an önce yalıya git, güzelce bir dinlen.
Ah canım.
Hadi bakalım.
Yalnız bir sorun var. Çıkış işlemleri için Gümüş'ün tekrar hapishaneye dönmesi gerek.
Cihan Bey, Gümüş'ün gitmesi şart mı? Başka türlü bir prosedür yok mu?
Maalesef.
Hayatım önemli değil. Hem Volkan'a küçük bir sürprizim vardı. Sen de gel. Bizimkilerle tanışırsın. Çok merak ediyorlardı seni. Şşt, geliyor musun?
Herhalde gelir canım. Karısına yeni kavuşmuş, yalnız bırakacak değil ya. Hadi kuzen, benden sana izin. Ayağınız ücretsiz.
Hadi hadi. Hadi gel.
Oo, hadi bakalım hadi. Unuttun bizi hemen Gümüş Hanım.
Saçmalama be. Canım benim. Volkan'ı görür görmez bayılacaksın. Çok zeki bir çocuk. Nasıl akıllı? Ne oluyor sana?
Cihan.
Buyurun Şeref Hanım.
Ben sana teşekkür etmek istiyorum. Yaşananlardan sonra tekrar bizimle çalışmayı kabul etmen çok onurlandırıcı bir davranış.
Ben sadece görevimi yaptım.
Ayrıca Mehmet'le aranın düzelmesine de çok sevindim. Gereksiz bir kırgınlıktı zaten.
Haklısınız ama bu sadece bir ateşkes. Yoksa ne Mehmet ne de ben eskisi gibi olamayız.
Yine de iyi bir gelişme sayılmaz mı?
Belki de. Bunu zaman gösterecek.
Cihan. Ben aslında yarın bir ara görüşebilir miyiz diyecektim.
Maalesef. Bugünlerde çok yoğunum. Ama sizi gördüğüme sevindim Şeref Hanım. İyi günler.
Hadi görüşürüz anne.
Hadi bay bay, kolay gelsin.
Görüşürüz yavrum. Buyurun.
Mehmet. İnanmayacaksın ama şu anda içimden o kadar çok koşmak geliyor ki. Ay. İçeride yürürken sürekli duvara tosluyorsun. Gökyüzü azıcık. Ay Mehmet baksana. Gökyüzü uçsuz bucaksız. Bazı zamanlar bu manzarayı hiç göremeyeceğimi düşündüm. Ama hiç yılmadım. İyi ki yılmamışım Mehmet.
Can. Sağ ol. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Görevimdi.